Ha? O daha güzel. O daha güzel. O daha güzel. İnşallah. Söyleyeceğim bir şey var mı? İyi misin? <laughs> Hiç benim bir isteğim de yok. Allah, Allah Yanlış Allah anlayma. Hiçbir isteğim yok. yok. Hadi kurba. Allah size yardımcı olsun. Dacir. Gönlümüzü, gönlümüzü açtın sabah, tamam. sağ olasın. Dacir. Efendim, bu kadar mısınız? Nasılsınız? Allah misin? razı olsun. Mi? Mi? İyi misiniz? Yolunuzu bir açın. Yolunuzu bir açın. Onlar nasıl kılmıyorsunuz? Allah rızası olsun. Çalışıyorsunuz Nasılsınız, misiniz? İyi misiniz? Allah hayırlı işler nasip etsin. Genel başkan yardımcımız. Hayırlı işler. Ne söylü? Aha bak. Neresinden? Maşallah neresinden? Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar. Burada mısınız siz? He? Bu Şeref, şeref aldık. Nasılsınız? İyi misiniz? Bu ne güzellik maşallah ya. Allah razı olsun. Evet. Duaya ihtiyaç var. Zaten gece gündüz dua ederiz. Zaten Allah dua ediyor ki onu ayakta tutmuş. Ben ona söyle. Ankara'da yüksek bir havada güneş gelmiş. Dünya hepsi Ankara'ya geldi. Ve Cumhuriyet'i ziyaret ediyor. İleride baba akıllı. Allah razı